Dışarısı buz gibi, kat kat giyinmeden çıkmak mümkün değil. Deniz ulaşımı bile aksadı. Boğaz'da vapurlar çalışmadı. Vatandaş gemiyle bile denize yaklaşamazken Emre Seven öyle bir şey yaptı ki seyrederken üşüyeceksiniz.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Bu videoda izleyecekleriniz sizi şaşırtabilir. Zira ben izlediğimde gerçekten hem keyif aldım hem şaşırdım arkadaşlar. Özellikle bu soğuk havalarda dışarıda yürümeye bile tahammül edemezken bakın atkıyla evde, hani soğuk diye atkıyla evde duruyorum arkadaşlar. Ama adamlar karda yüzüyorlar. Karda yüzmek nasıl bir duygu merak ettim gerçekten de. Hani soğuk bir suda yüzebilirsin belki ama karda yüzmek insanın kemiklerini böyle daha da acıtabilir böyle. Çünkü ne kadar soğuk derinize işlerse böyle iğne batıyormuş gibi hissiyat verir. Çünkü ben bunu çok zaman yaşadım karlı havalarda yürürken, gezerken. Ee, muhtemelen yüzenler nasıl yüzüyorlar çok merak ediyorum. Gelin dilerseniz bu videoyu hep birlikte izleyelim.
Başlayalım.
Birinci videomuz adam terliklerini çıkarttı.
Ali terlikleri yaptı ve atladı kara.
Evet, o güzel atladı ama.
Şimdi balıklamayız bakalım.
Güzel atladı.
Nasıl yüzüyor ama? Ama nasıl yüzüyor? Helal olsun. Evet.
Adam harbiden güzel atladı ama terlik.
Ağrı merkezde karın heyecanında denize giremeyip de karda yüzen arkadaş. Ali Kaya.
<laughs> Denize giremeyip de karda yüzen arkadaş. Ağrı'da deniz de yok gerçi, doğru. Yapacak bir şey yok. Adamlar denizin olmadığı yerde karda yüzecek yani, ne yapsınlar? Bu arada güzel atladı, sadece onu söyleyebilirim.
Atladı kara.
Evet, yine ülkemizden bir manzara, ülkemizden bir kardeşimiz. Şimdi buna bakalım ne diyor. Bu kendini tam hazırlamış. Tam bir yüzücü gibi hazırlamış. Mayosu var, yani kafasında bonesi var. Yani yazdan kalma bir görüntü gibi ama bakalım bu ne yapacak, onu merak ediyorum.
Yüzme manyağı olmak bunu gerektirir.
Evet, yüzme manyağı olmak bunu gerektirir diyor. Yani bu manyaklıktan öte bir şey, karda yüzüyorsun kardeşim. Manyaklıktan çok çok öte bir şey. <laughs> Zaten dayanamadı, manyağa bak. Abi yüzme manyağısın ama dayanamadın. Yani enteresan bir durum.
Yüzme manyağı olmak bunu gerektirir.
Sırada bir ablamız var. Bu da bonesini giymiş, mayosunu giymiş. <laughs> Oo, ne kadar derin abi. Bu gömüldü resmen. <laughs> Aa, bunlar kim? Oo abi gerçekten bunlar tam yüzücü. Çünkü gömüldüler. <laughs> Mayosuyla, bonesiyle bunlar tam bir yüzücü. Bu kim? Aa, trambolin. Trambolinle atlıyor. Oo, bu eğlenceli olsa gerek. Bu gerçekten ama gerçekten tam bir eğlenceli karda yüzen adamlar. Enteresan.
Challenge me to do the snow challenge.
It's not even that fucking cold out here. Look what I got on.
Abla sen ne diyorsun ya?
Yo, watch. I'm about to, I'm about to
Böyle yüzeceğini söyleme. Ya bırak abla, iyice soyunacaksın <laughs> soyunacaksın ki. Gözümüz gönlümüz açılsın ha. O. Yuh. Ha tamam. Ha bunun tehlikesi yok, tamam. Bunun tehlikesi yok abi. Bu basit. Yani oradan atlıyorsun ama bari e, hani koruyucu bir şey olmadan karın üstüne atla. Ama bunlar bu soğuğa nasıl dayanıyor abi? E, onu hiç anlamadım. Ne olduğunu hiç <laughs> anlamadım. Oo, işte bu. İşte helal olsun. Helal olsun zenci dedin mi? <laughs> Tipe bak. <laughs> Bunlar ne abi böyle? Abi bu siyahiler gerçekten eğlenceli yani. Vallahi bunlar eğlenmeyi biliyor ha. Yine bir ablamız. Bu soyundu, tamam. Ama şimdi yani oraya atlıyorsan kalıcı olman lazım. Biraz karın içinde kal yani, bir anlamı olsun. Yani bu etkilemedi. Buna yüzmek denmez abi. Kara girdi çıktı yani. Al, asıl yüzücüler bunlar işte. Baksana abi. Helal olsun. <laughs> Yalnız güzel kaldırıp attı adam. Adam mı çocuk? Oha çocukmuş lan, adam sandım. <laughs> Ağlıyor mu? Ağlıyor. Ne yaptı lan? Tabii. <laughs> Ablalar güzel yüzemediler. <laughs>
Got another challenger.
Abi bu a- artı on sekiz içerebilir. Orayı tam göremedim ama sanki böyle şeyi açıldı gibi. Ya bunlar bunun bunu ha. <laughs>
I L S will live in you campaign. I challenge you to donate. Take the plunge. Let's find a cure.
Evet. Eve sıçtılar. Evin içine ettiler.
Set. Let's go. I can't see.
<laughs>
Go. Die.
Lay down. You gotta lay down.
You gotta lay down in it.
Canım ya.
It's too cold.
Ayakları üşüdü. Oo, bu güzel işte. Bak o kara atlamak isterim. Öyle pamuk gibi kar olacak ama bayağı çok olacak, atlanacak. Öyle olunca güzel. Aha, abi bu çakıldı gibi. Yok, çakılmadı. Şapkası uçmuş. Evet, eğlenceli. Keşke buraya da kar yağsa da biz de böyle karın üstüne atlayıp böyle challenge çeksek hani. Video çeksek. Abla sen ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Evet, bunlar biraz erkekler gibi cesaretli olamıyor. Hani karın üstüne böyle iyi atlayamıyorlar. Baksana abi bizim erkeklere yani bir santim kar olsa balıklama dalacaklar resmen.
Who are you? Oh my god! Oh my god! Oh my god!
<laughs> Yemedi.
Ow, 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 ow!
<laughs> Yemedi, bunlar kaçıyorlar. Yok böyle olmaz abi. Kara girdin mi bayağı yüzeceksin, çıkmayacaksın.
Go to the tennis court.
Go ahead, genius, climb the fence. Dive in, you gotta plunge.
That was lame.
That was a land.
That was a pussy plunge.
Bu akıllı ne yapıyor onu merak ediyorum açıkçası. Merdivenle çıkıp atlayacak sanırım. Bir de kafada GoPro gibi bir kamera var.
So swimming is good exercise.
Sanırım atlarken onunla da kayıt alacak.
And in the winter, when all the lakes and streams are frozen, this is how we Canadians get our swimming exercise.
Öyle görünüyor. Evet.
Ready, set.
<laughs>
Ready, set.
Ayak da çırpıyor. <laughs> Yüz abi yüz, biraz yüz.
Canadian snow testing technique.
Bir daha mı atlayacak acaba?
See how deep it is.
Merak ettim. Bu ablaları görünce kanım kaynadı. O yüzden ısındım arkadaşlar. Atkıyı çıkartmam gerekiyor. Atkıyı çıkarıp benim de bir an önce kara atlamam gerekiyor şu andan itibaren. İşte gerçek yüzücü bu. Bak bu gerçekten de yüzdü. Karda yüzdüğünü kanıtladı bana. Bu bizden biri mi acaba? Türkiye benziyor. <laughs> Balıklama daldıysa kesin Türktür abi. Bak bunlar da abi. Bunlar da kesin Türk. Yani öyle görünüyor. Siz karar verin. Plaja geldiler. Terliği havluyu <laughs> bıraktılar. <laughs>
Oh my gosh.
İşte bu da yüzücü, gerçek yüzücü. Ben karda yüzer, yüzme derken bundan bahsediyorum. Abi yüzeceksin, atlayıp kalmayacaksın. Bak bu gerçekten de iyi yüzücü. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, beğeni atmayı unutmayın ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak destekleyebilirsiniz. Daha fazla büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.